İzmir Büyükşehir Belediyesi Ödemiş'in Çaylı Mahallesi'ne Atatürk heykeli kazandırdı. Heykeltıraş Ahmet Uzun tarafından yapımı tamamlanan iki virgül yedi metre yüksekliğindeki Atatürk heykelinin açılışı İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Fazıl Say'ın Türk halkına kazandırdığı yüzüncü yıl marşı ile yapıldı. Çaylı sizinle gurur duyuyor sloganlarıyla konuşmasına başlayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Atatürk'ü unutturmaya çalışanlar, silmeye çalışanlar var oldukça biz daha çok yapacağız, hatırlayacağız, hatırlatacağız mesajı verdi.
Muhtarım bu taleple geldiği zaman iftihar ettim, açık söyleyeyim. Ve dedim ki Mustafa Kemal Atatürk'ün belediye başkanları var, muhtarları var, evlatları var, torunları var. Kimse bu memleketi geriye gönderemez. Kimse bu tarihi geriye çeviremez. Biz hepimiz çok daha güzel bir memleketi hep beraber kurmaya devam edeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde.
Size çok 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 teşekkür ediyoruz. Değerli başkanım, yaşa, var ol Tunç Başkanım.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ilçede yaptığı çalışmalar için Başkan Tunç Soyer'e teşekkür eden Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, "Yaşa, var ol Tunç Başkanım. Bizim tüm çabalarımıza kulak verip rehberlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Değişimin, gelişimin ancak insanla mümkün olabileceğini biliyoruz" ifadelerini kullandı.
Bizim bu tüm çabalarımıza kulak verdiğiniz için, rehberlik ettiğiniz, önderlik ettiğiniz için, değişimin, gelişimin ancak insanla mümkün olabileceğini biliyoruz.
Çaylı Mahalle Muhtarı ve Çaylı Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı İsmail Güçlü, atamıza yakışır bir şekilde anıtımız oldu. Çok teşekkür ediyorum dedi.